Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Değil mi İrem?
Aynen.
Bu evleri arkadaşlar neden yaptınız diye sorduysanız başımıza çok büyük bir şey geldi.
Olay.
İş, olay geldi yani. Çok büyük bir olay. Ne oldu diye soruyorsanız hemen size anlatalım kısaca. Ee, biz arkadaşlar video tuşuna basmayı unutmuşuz. Ee, yani kayıt tuşuna. Basmadı, ben şöyle kuvvetli basamamışım. Şöyle minnacık dokunmuşum. Sonra İrem'le bir iddiaya girdik. Orada fark ettik. Dedik bir tane oyun var. İsmini unuttum ben gerçi.
Aynen.
İşte o oyunda bir tane karakter var. Dedik e, bir yeni karakter geldi dedim. İrem de inanmadı. He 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 dedi. Ben dedim bak geldi. İrem de dedi ki he gelmiştir gelmiştir dedi. E, ben de dedim görürsün sen, sen dedim. Sonra baktık. O anda da kayıt tuşuna basmayı unutmuşuz.
Unutmuşuz.
Neyse artık yapalım. Hatta sinirden bile ağlayacağım ya. Şimdi evimi yerleştireyim ben. Evin önüne bir tane şey koyayım. Bu arada arkadaşlar diyorsanız e, sen bununla şey sen e, video çekiyorsun ama şey e, videolarını hep yarım yamalak yapıyorsan diyorsanız artık videolarımı yüz, yüz bölüm olsa bile öyle çekeceğim. Mesela atıyorum yüzüncü bölümün sonunda diyeceğim ki evet arkadaşlar bundan sonra Minecraft serisi gelmeyecek, başka bir seriye başlayacağız diyeceğim atıyorum. Öyle gelecek yani.
Evet.
Öyle düşünüyorsanız da. Böyle biz İrem'le boşu boşuna böyle konuşuyoruz. Abi sen bunu ver, ben bu villayı yapayım, ben şu villayı yapayım diye boş boş konuşuyoruz İrem'le. Meğersem bir baktık, ana kayıt tuşuna basmayı unutmuşuz.
Unutmuşuz.
Neyse en son İrem hatırlıyorsan şey diyordum. Arkadaşlar gözlerinizi, evet gözlerinizi kapatın ve hayal edin.
Böyle bir evinizin olduğunu düşünün diyorum.
Şimdi size bir şey diyeceğim. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Düşünün yani. Ee, düşünün arkadaşlar, böyle dağın bir e, eteklerinde eviniz var. Sessiz, sakin yerde, bahçesinde buğday falan yetiştiriyorsunuz. İnekleriniz var.
Tavuklarınız.
Evet, tavuklarınız. İstediğiniz bir arkadaşınız varsa onu yanına, yanınıza alabilirsiniz atıyorum. Ee, düşünün nasıl olurdu? Güzel mi, kötü mü? Ya yorumlara belirtin.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben şimdi ne yapayım İrem?
Bilmem.
Benim evim bitti galiba.
Ben çatısını yapıyorum şu an.
Evet, benim evim bitti. Ben evime şöyle bir bayrak takayım bir tane. Ee, hemen inelim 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 inelim. Ve hangi renk takayım? Benim eve bir tane mavi gider ya.
Zaten yatağın da mavi senin.
Evet mavi i, mavi. Ma i i i. La kırmışım burayı. Of, ona çok üzülüyorum arkadaşlar ya. Neyse artık. Bunda da var bir hayır diyelim.
Yani.
Şunları bir e, kaybedelim. Ve İrem biz şimdi, ben şimdi ne yapayım? Yolu çekeyim mi?
Peki.
Arkadaşlar ben yolu yapayım. O sırada siyah bir yol ve beyaz bir taş ve e, şey alalım. Çim. Herhangi bir şeyi kırdığımızda şöyle hemen menümü yerleştireyim arkadaşlar. Şunları da yok edelim. Tamam. Şöyle yolu nereden başlayalım? İrem tam şuradan başlayayım mı biraz uzaktan?
Efendim. Bakayım.
Buradan yapalım mı?
Peki.
Önlerine bir şey yaparız. beş şeritli olsun. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş. Evlerimizin önünü iyice genişletiriz İrem istiyorsan. Bunun arkadaşlar ikinci serisinde ne yapabiliriz? Ee, evlerimizi öne doğru genişletebiliriz mesela. Şey yapabiliriz. Çekil şuradan tavuk. Şu an çok üzüldüm ya. Ama neyse boş verin artık. Evi yaparken size gösterecektim arkadaşlar. Diyecektim bakın e, evi yaptık. E, şöyle şöyle oldu diye anlatıyordum en son. Şu an ne diyeceğimi bile unuttum.
Aynen.
İlk başta yaparken size diyordum bakın böyle bir e, şey hayal edin. Gözlerinizi kapatın filan. Şimdi ne dediğimi unuttum ya. Neyse. Şu yolu yapayım bari boş boş durmaktansa. Yakında İrem ne yapacağız?
Ne?
Okul yapalım mı?
Ne?
Yapalım.
Ama iki tane ev yaptık daha.
E tamam hemen okul yapalım. Sonra birkaç tane daha ev yapalım.
Peki.
Hatta ben bir ev daha yapayım ya.
Peki ben zaten bunu bitiremedim.
Ben arkadaşlar şöyle beyaz betondan bir ev yapacağım. Ee, mermerin olsun.
Beyaz beton, beton dedin yani.
Şu.
Ha. Ondan benim benim evde yani benim ev değil de bu yaptığım evde beyaz ama yani.
Yok bu olmaz.
Neyse boşver.
Altına ne yaparız?
Benim yaptığım evin çatısını
Şöyle ne yapalım? Sarı yapalım mı arkadaşlar? Beyaz ve sarı. İrem ben bu evlerin iyice biraz daha arkasına yapayım.
peki.
Yakında arkadaşlar bu seride yapı kapışması yapacağız. O yolu İrem getiririz, böyle şey yaparız.
Ne?
Bu evin önüne bağlarız.
Peki.
Ya da boşver, zeminim de beyaz olsun benim ya.
Burada evin çatısı çok mükemmel oldu ha.
Senin
Aynen.
yaptığın ev.
Sen de benim e, yaptığım evin çatısı gibi yapsaymış. Biraz.
Yok ya öyle biraz çok uğraştırıyor.
Hı.
Şöyle bir tane bir ev yapalım.
Aa abi hatırladın mı?
Ne?
Biz, ben hani bir tane büyük bir ev yapmıştım. Hatta senin İzmir serisinde miydi neydi? Öyle bir serim var ya arkadaşlar.
Evet. İzmir serim diye bir şey de var.
E, o videoyu çektin mi?
Aa, onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar.
Çektin mi onun video?
Size göstereceğim.
He, burada ben onda şey ya onda mı yapmıştım bilmiyorum ama buraya balkonlu falan yapmıştım böyle büyük bir ev.
İzmir'i yapmaya çalışıyorum. Ha, o benim öbür şehirde ama o silindi.
Hatırladın? Tüh ya.
Bir dakika la.
Ne oldu?
İzmir İzmir'de, İzmir'de.
İzmir seri. He, ben orayı tamamlayamamıştım çünkü.
İzmir'de.
Ondan sonra bir daha da unuttuk orayı. Onun aynısını buraya yapmaya çalışacağım. İki katlı olacak. Yok, iki katlı yapayım mı?
İki katlı yapma bence, çok uzun sürer.
Tamam o zaman.
İkinci bölümde başka bir yer yaparsın. Atıyorum berber yap.
Peki. O zaman başka bir bölümde iki katlı yaparım.
Yakında da arkadaşlar bu videonun yani şey yapmamı yaptığımızda atıyorum bu ev birkaç tane evimiz olunca mesela kaç tane diyelim? Kaç tane en az yirmi tane ev yapınca sırayla size göstereceğiz. Bu birinci yaptığımız ev diye.
Aynen.
Bu arada akşam oluyor. Ben hemen şuradan bir şey yapayım.
Sabah.
Yaptım. Gün döngüsü. Evet şöyle hemen şey yapalım. İrem bu arada şey e, sen şey yaptın mı?
Ne?
E, ev, yani evim bit, bitti mi?
Bitti. Bir tek içine döşeyeceğim o kadar.
Ney?
Evin.
İstersen evin içinde İrem başka bir videoda arkadaşlarla yapalım.
Peki olur.
Sen şimdi başka bir ev yap istiyorsan. Hemen şehrimizi genişletelim arkadaşlar. Ya da evin içini yap ya, boş ver.
Ben peki o zaman. Ee,
Bu videomuzu kaç dakika yapalım? En az kaç dakika olsun İrem?
bilmem.
Ee, bir on dakika olur ya.
Tamam o zaman ben içine yapayım hemen evin.
Tamam on dakika, on dakika yaparız. Sen şey yap. İçini yap. Yatakları şey yap. Bu arada arkadaşlar size tır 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 diye ses geliyorsa o benim arkadaşlar telefonu, telefonumun orijinal özelliği galiba. Minecraft'ın ayarlarından yapamadık bakın. Sessiz oluyorum şimdi bakın. Tak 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 diye. Titreşimle geliyor. Gerçekçi olsun diye yapmışlar galiba. Ayarlardan yapılırsa düzelteceğim onu bu arada. Pardon o ses geliyorsa. Hemen.
Bana bile geliyor ses.
Duyuyorum değil mi?
Evet.
Videoda duyulur mu acaba ya?
Bilmem.
Bence duyulmaz ya.
Belli olmaz.
O zaman bol bol konuşalım. Konuş İrem. Lay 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 lay.
Boş konuşma.
Ses duyulmasın arkadaşlar. Konuş İrem, konuş konuş.
Yallah yallah yallah.
Sen niye konuşmuyorsun ya?
Ben bir şeye odaklan, odaklandığımda eski videolara da falan bakarsanız odaklandığımda hiç konuşmuyorum.
Odaklanma. Odaklanma.
O zaman hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs> Turuncu villayı hatırlayanlar artı bir like. Bu arada
Devam ettiremedik onu galiba.
evet, o video silindi.
Gilin silindi. Yok artık o video. Çok güzel olmuştu ama.
Ama yeniden yapabiliriz turuncu villayı.
Aynen.
Like atarsanız arkadaşlar turuncu villa da gelecek.
Hatta bir hatırlatma yapayım.
Size şunu söylüyorum arkadaşlar. Like butonunu kırın ya. Ekrana öyle bir basın ki ama telefonunuzun camını kırmayın.
Ya bilgisayardan, e, tabletten, başka ne var?
<laughs> Yani şöyle şöyle don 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 diye basmayın.
Telefondan.
Normal kibarca yani e, lafın evet lafın gelişi dedim like butonunu kırın, kırın diye.
Kibar ama çok basın.
Yani birileri de gider şimdi, birisi de gider çekiçle vurar, yanlış anlar. Lan benim ekranım kırıldı ama sen böyle dedin ya diye şey yaparsalar sonra görürüm. O yüzden dedim.
Aynen. <laughs>
Düşün ben böyle diyorum, like butonunu kırın arkadaşlar. Bir e, kişi de geliyor şey yapıyor, çekiçle alıyor. Hadi bismillah çat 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 gidiyor güzelim telefon. Şey yapalım İrem hemen. Camları yap.
Tamam, ben şu an küp şey vardı ya.
Evet.
Ee, ne onun ismi? Ay, ismini unuttum.
Neyse.
Ha, buldum. Işık taşıymış ismi.
Tamam, ışık taşı. Hemen yap evini. Ay ben niye bekliyorum burada ya?
Ne?
İrem video on dakika oldu. İstersen ee, bitirelim.
Ne?
Öbür bölümde yaparız.
Peki hemen şunları koyayım. Bitirelim.
Tamam. Tam on birinci dakikada bitiririz.
Peki. Şuraya da şunu koyalım. Bunu da buraya. Çok iyi oldu.
İrem on bir dakika oluyor bak.
Tamam, benim bitti. Bir tek evin içinin odasını falan yaptım bir tek. O kadar.
Ay burnum kaşınıyor, hapşuracağım ya.
Her şey.
Yayında.
<laughs> Yayın mı bu?
Yayın diyorum ya. Videoda.
Kafa gitti abimin. Ay bana da hapşıracak geldi bak, bulaştı.
Sanki Twitch yayıncısıyım ha.
Olabilirsin.
Olabilirim.
Ama işte okul olmazsa.
Ama evet yani
Okul yok ama ödevler var.
canlı ders de var. O zaman İrem videoyu bitirelim istiyorsan. Gel yanıma.
Peki geliyorum yine.
Evet arkadaşlar, bu şehrin sonuna geldik. Yani sonuna geldik dediğim e, bitiriyoruz.
Videoyu bitirelim.
İkinci bölüm, üçüncü bölüm diye gelecek bu. O zaman arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.